Her Herkese selam Valentalarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ee, hepinize selam Valentalarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Simple Toca ile ilgili konuşacağız. Ve Simple Toca, eğer bunu izliyorsun, kesinlikle izliyorsundur zaten. Neden benden e, bu şekilde ayrıldığını sormak istedim. Zaten biz en yakın arkadaş, arkadaşlardık. E, çok önceden tanışıyorduk. E, sen bana demiştin ki soğuk davranıyorsun falan demişsin. Nasıl nasıl soğuk davranıyorum biliyorum yani ama o kadar soğuk değil. Eskisi kadar zaten Picasso yokken bile öyleydim ve hiçbir şekilde değişmedim. Hatta seni videolarımda atıyordum ben. Simple Toca diye birçok videomda attım yani. Kışkırtma videosunda attım. Sonra diğer düğünümde de vardın sen, düğün videosunda yani. En sonunda da pijama partisinde de vardın sen. Yani neden bu kadar şey yaptım bilmiyorum. Evet, bir keresinde sana yorum yazmıştım. Edit yaptığında evet, bunun üzerine biraz kızdım tabii. Kırıldım, kızmadım da kırıldım diyelim. Çünkü e, benim edit yarışmam vardı ve sen katıldım diye yaz, yazmıştın ama e, karakter karakterimi ya da edit falan atmamıştım. Bu arada editin ödüllerini şu an vermiyorum ama vereceğim, söz. Sadece kanalım on beş gün sonra kapanacak diye o yüzden korkuyorum ve yeniden ödüllerin e, gitmesinden korkuyorum işte ama şu an hiçbir şey olmadı. Yani bence kapanmayacak diye düşünüyorum. Ee, mutluyum yani, bilmiyorum. Daha on beş gün geçmedi. üç dört gün kaldı sanırım, bilmiyorum ama inşallah kapanmaz diye düşünüyorum. Yani dua ediyorum <laughs> şu anda. Neyse, şimdi o konuyu geçelim. Ödüller verilecek ama söz size. Ee, yani nasıl bir şekilde soğuk davranıyorum. Tamam, artık videolarımda olacaksın ama bu kadar e, bir küçük sebepten dolayı kankalığımızı bitiremezsin. Bir de beni kanallar kısmından e, şey yapmış, ayırmış. E, ve bana da yorumda yazmışsın zaten, ayır demişsin, sil demişsin yani. E, ben en başta silmek istemedim, dursun dedim ama sil dediğin için silmek zorunda kaldım. Sonuçta sen de beni silmiştin ama ben yeniden ekleyeceğim. Çünkü pişman oldum yani. Bence hata gerçekten bende diye biliyorum artık. Çünkü e, soğuk davrandım sana, bilmiyorum artık. Nasıl desem. O editin altına böyle bir yorum yazmamalıydım. Bence yani bence ama bu sende de hata var biraz. Çünkü küçük bir sebepten dolayı arkadaşlığımızı bitiremezsin. O yüzden yani <laughs> neyse, sorun değil. Yani diyeyim ki sana mesela Pişman olacaksın. Ben de pişman olacağım hatta. Şu anlık bile benim kankam olacak olarak kalacaksın. Ve hiçbir zaman da ayrılmayacağız. Bu arada Picasso'yu daha çok seviyorum. Evet, çünkü o benim videolarıma like atıyor, beni seviyor, e, işte yorum yapıyor, eğlenceli komik yorumlar. O yüzden seviyorum onu. Tabii video fikirleri de veriyor. Gerçekten bir keresinde videomu da paylaşmıştı. Şu anda o da e, çok iyi değil maalesef. Topluluktan e, kötü şeyler yazıyor. İşte kötü durumlarda olduğunu yazıyor ama bence daha demin gördüm hatta video atmış. <laughs> Çok güzel şekilde izledim ama müzikli video atıyor. <laughs> Niye müzikli video atıyor lan? Ne güzel sesi var kızın ama neyse. <clears throat> Neyse bu konuyu geçelim. Bu arada şu anda ben, ben seninle arkadaşım. Eğer yani soğuk davranıyorsun bilmiyorum. Hatta videoların altına, altına da yorum yapıyorum. Like da atıyorum ama bilmiyorum. Like atıyorum ama sıfır like diyor. Like attığım derecede bile sıfır like diyor ve sen bütün videonu silmişsin. Acaba neden? E, ikinciden videoların izlenmiyor. İzlenecek ama nasıl mı izlenecek? Tabii ki de. Allah, bu fotoğrafı niye koymuşum ben? Bu, ben bunu kendiliğe sürpriz yapacaktım. Neyse ya, sorun değil, tamam, şimdi gördü, neyse. Görmüştür kendi, eğer izliyorsan bunu sana sürpriz yapacaktım ya. Artık ben de edit yapmayı biliyorum da o yüzden bunu sana yapmak istedim. Unutmuşum, ben diğer fotoğrafı koyacaktım. Bunu koyacaktım, Allah'ım ya. Neyse tamam, bu dursun böyle. Ee, e, işte öyle yani, bilmiyorum. Ama videoları niye sildim bu arada? Hem ben seninle kankaydım yani. Asıl sen bana biraz soğuk davranıyorsun ya. İşte sanki şey gibisin, bilmiyorum ya. İşte ne söyleyemiyorum ki Allah'ım ya, neyse. <clears throat> Şu anda bile senin kankan olarak, olarak kalacaksın. Umarım beni affedersin her ne yaptıysam artık. Evet biliyorum, kötü yorum yazmış olabilirim. Onu da sadece kırıldığım için yazdım. Çünkü benim edit yarışmama katılmamıştı ama o küçük bir neden olduğu için onu sonradan ben pişman oldum. Hatta silecektim ama senin cevabın olduğu için silmek silemedim. <clears throat> Sonra sen yanlış şeyler işte yanlış şeyler diyebilirsin. Bu arada Pinterest mesajlarını da cevap vermiyorum. Çünkü e, sen çok geç yazıyorsun ve ben başka bir ülkeden olduğum için, yani Türkmenistan'dan olduğum için Türkiye'de mesela saat on iki ise bizde iki oluyor ve benim okula gitmem lazım o yüzden ve annem kızıyor geceleri uyu falan diyor, okula uyanamayacaksın, o yüzden ben de uyuyorum yani e, onda dokuzda uyuyorum ben hemen ve sen yorum işte mesaj yazıyorsun, o yüzden mesajlarına da cevap veremedim. Eğer ne yaptıysam özür dilerim. Ee, Bu arada yine kabul etmeyeceksin. Etmeyeceksin tamam o zaman arkadaş olmayalım ve bir daha da arkadaş olmayalım zaten. <clears throat> Benim başka kankalarım var. Sana asla bir derecede terk etmeni söylemiyorum. Sadece gel birlikte kanka olalım, o kadar. Bence ayrılmayalım. Zaten kankayız. Bu son teklifim olacak bu arada. Sonradan arkadaş oluruz desen, arkadaş olalım mı desen olmayacağım. Yani bu kadar. Bitti artık bu mesele. Eğer kırıldıysan yeniden özür dilerim. Simple'im ya da Olivia'm çok özür dilerim. Sanırım Olivia'dı. Evet, Olivia, Olivia'm, Oli, <laughs> Olivia'm lütfen özür dilerim. Bu arada videolar izlenmiyor çünkü ee, biraz sen de sanırım Toca Life kasıyor. O yüzden bilmiyorum ya da artık neyse onun konuya girmeyeceğim. Bay bay canım. Umarım affedersin. Buradan herkesten özür dilerim. Lily falan da yanımda falan diye yazmış işte Toca Life Lily bile Simple. Ondan da çok özür dilerim. Herkesten şu anda özür dilerim buradan. Eğer yanlış bir şey yaptıysam çok özür dilerim. Yani bilmiyorum ne yaptığımı da. Neyse bay bay. Çok davranıyorsam e, söyleyebilirdim bunu. Ama m, bu küçük nedenden dolayı kankalığımızı yani şey sonsuza, kap sonsuza kadar kapatamazsın. Neyse bay.